Merhaba arkadaşlar, 10 Mart Perşembe 2022 iddaa programı ile sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa bülteni, iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımı da izleyip başarımın %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybetmekten bıktıysanız sizleri gruba davet ediyorum. Ama buradan kimseye zorlayamam. Öyle bir hakkım da yok zaten. Gruba katılmak isteyenler ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 22.30'da İngiltere Premier Lig'de Southampton kendi evinde Newcastle'ı konuk ediyor. Southampton ligde 9. sırada yer alıyor. 26 karşılaşmada 8 galibiyet, 11 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 37 gol yedi, 35 puan topladı. Form durumuna baktığımızda Southampton'ın son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşması kendi evinde Norwich'le oynadı ve Norwich'i 2-0'lık skorla kendi evinde yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşma tamamını Southampton 1.5 üste tamamladı. Newcastle ise Premier Lig'de 14. sırada yer alıyor. 25 karşılaşmada 5 galibiyet, 10 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 45 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında form durumu açısından baktığımızda Newcastle'ın 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasman Brentford'la oynadı ve 2-0'lık skorla Brentford'u yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı Newcastle. Saat 22.30'da İngiltere Premier Lig'de Southampton Newcastle karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 23'te Avrupa Ligi'nde Rangers kendi evinde Crvena Zvezda'yı konuk ediyor. Rangers'ın form durumuna baktığımızda Motherwell'le 2-2 berabere kalmıştı kendi evinde ve Borussia Dortmund'la ilk yarı 2-1 mağlup kapattığı karşılaşmada 2-2 skorla beraberlikte UEFA Avrupa Ligi'nde karşılaşmayı sonuçlandırabilmişti. Deplasman karşılaşmalara baktığımızda İskoçya Premier Lig'de St. Johnstone karşılaşması ilk yarı 1-0 önde kapamıştı. Maç sonucu da olmuştu ilk yarının skoru. Deplasmanda Dundee United'da ilk yarı 1-0 mağlup kapadığı karşılaşmada 1-1 skorla beraberlikle İskoçya Premiership'te maçı sonuçlandırabilmişti.
Ve UEFA Avrupa Ligi Borussia Dortmund karşılaşması ilk yarı 2-0 önde kapıp bitirdiği karşılaşmada deplasmanda 4-2'lik skorla Borussia Dortmund'u yenmeyi başarmıştı. Crvena Zvezda ise ilk yarı 2-0 önde kapattı. Partizan Belgrad karşılaşmasını 2-0 yenmişti kendi evinde. Radnički Niš karşılaşması golsüz 0-0 sonuçlanmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde kapattı. Stankom karşılaşması 3-0 yenmeyi başarmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup kapattı. Shakhtar Donetsk'le 3-2'lik skorla dostluk karşılaşmasında mağlup olmuştu. Saat 23'te Avrupa Ligi'ndeki Rangers Crvena Zvezda karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Saat 23'te Avrupa Ligi'nde Barcelona kendi evinde Galatasaray'ı temsilcimizi ağırlıyor. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde kapattı. Atletik Bilbao karşılaşması 4-0 yenmişti. Napoli'ye 1-0 mağluptu ilk yarıda. 1-1 sonuçlandırabilmişti maçı. Deplasman karşılaşmasında Napoli'yi 4-2, Valencia'yı 4-1 yenmişti. Espanyol'la 2-2 berabere kalmıştı. Temsilcimiz Galatasaray ise ilk yarı 1-1 önde kapattı. Çaykur Rizespor'u 4-2 yenmeyi başarmıştı kendi evinde. İlk yarı 0-0 bitirdi. Kayserispor karşılaşması kendi evinde 1-1 sonuçlandırmıştı. Ve Tuzlaspor'u ilk yarı 2-1 önde mağlup bitirdiği dostluk karşılaşmasında 6-2 mağlup olmuş. Deplasmanda ise Galatasaray ilk yarı 1-1 önde berabere tamamladı. Göztepe Spor Kulübü'nü 3-2 yenmeyi başarmıştı deplasmanda. Ve ilk yarısı 1-1 biten deplasman Alanyaspor karşılaşmasında Alanyaspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Saat 23'te Avrupa Ligi'ndeki Barcelona Galatasaray karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 23'te Avrupa Konferans Ligi'nde PSV kendi evinde Kopenhag'ı ağırlıyor. PSV'nin form durumuna baktığımızda ilk yarısı 1-1 biten Heerenveen karşılaşmasını 3-1 yenmeyi başarmıştı kendi evinde. İlk yarısı 1-0 önde kapattı Maccabi Tel Aviv karşılaşmasında ise UEFA Konferans Ligi'nde 1-0 Maccabi Tel Aviv'i kendi evinde yenmeyi başarmış. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten Go Ahead Eagles karşılaşması 2-1 yenmişti. Hollanda Kupası'ydı bu biliyorsunuz KNVB. İlk yarı 1-0 mağlup kapattı. Eredivisie karşı Sparta Rotterdam karşılaşmasında ise 2-1'lik skorla maçı 1'den 2 şeklinde çevirmeyi başarmıştı. Deplasmanda Konferans Ligi'nde oynanan Maccabi Tel Aviv karşılaşması ise ilk yarı 0-0'da biten karşılaşmada da maç 1-1 sonuçlanmıştı. Kopenhag kendi evinde Odense ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Odense karşılaşması 2-0 yenmeyi başarmıştı. Zenit Petersburg'a ilk yarıyı 1-0 mağlup kapattığı karşılaşmada ise maçı sadece beraberlikle 1-1 skorla sonuçlandırmayı başarabilmişti. Deplasmanda o ilk yarıyı 1-0 önde kapattı Viborg karşılaşmasını Danimarka Süper Ligi'nde 2-0 Viborg'u yenmeyi başarmıştı. 4-3 Breidablik'i deplasmanda yenmişti ve 2-1'lik skorla Atlantik Okyanus Kupası'nda Halmstad'ı ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada yenmeyi başarmıştı. Saat 23'teki Avrupa Konferans Ligi'nde PSV Kopenhag karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev virüs. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 23'te Avrupa Konferans Ligi'nde Marsilya kendi evinde Basel'i konuk ediyor. Marsilya'nın form durumuna baktığımızda İlk yarı 1-0 mağlup kapattı. Clermont karşılaşması Fransa Lig 1'da 2-0 Clermont'a kendi evinde mağlup olmuştu. İlk yarı 2-0 önde kapattı. Karabağ Konferans Ligi karşılaşmasında 3-1'lik skorla Karabağ kendi evinde yenmeyi başarmıştı. İlk yarı 1-0 önde kapattı. Fransa Lig 1 Troyes karşılaşması 1-1'lik sonuçlandırabilmişti ve ilk yarı 1-0 önde kapattı. Deplasmanda UEFA Konferans Ligi Karabağ karşılaşmasında Karabağ'ı 3-0'lık skorla yenmeyi başarmıştı. Fransa Lig 1'da Metz karşısında ise ilk yarı 1-0 önde kapatmıştı ve maçı 2-1'lik skorla yenmeyi başarmıştı. Basel'in form durumuna baktığımızda Lausanne Sport karşılaşmasında ilk yarı 0-0 biten karşılaşmada 3-0'lık skorla Lausanne Sports'u yenmeyi başarmıştı. Sion'la 3-3 berabere kalmıştı. Neuchâtel Xamax'ı 3-1'lik skorla yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 2-1 mağlup kapattı. Zürich karşılaşması 4-2 mağlup olmuştu ve ilk yarı 1-0 1-1 biten Young Boys'e karşı 3-1'lik skorla mağlup olmuştu Basel. Saat 23'te Avrupa Konferansı Marsilya Basel karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz günün tahminlerini, o bazen oluşturduğum kampanyaları, ekstra video tahminlerimi Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulaması telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar bu toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tuttuğunu idealci olmayıp yüksek oran ister. Çifte şansları tek taraf, ortaya ve taraf golleri bir üst gole deneyebilirler. Kornerleri bir üst kornere ya da iki üst kornere deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oran riskli tahminlerimden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilir. Kendimin oluşturup oynadığı, tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro dizilişi, maç özet görüntülü, hakem analiz, istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katla banko kuponu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp açmayı unutmayalım. Beğenileriniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.